Burada müzemizin en gizemli sergilerinden birini görebilirsiniz. Vay canına, kasa! İçinde ne olduğunu merak ediyorum. Hadi acele edelim, grubun gerisindeyiz. Ne yapıyorsun Vita? Dur. Ay üzgünüm Julie, seni görmedim. Vita nereye gitti? Sakın açma. Bir kara delik, vay canına. Oh hayır, bizi de şimdi içine çekecek. Hadi hemen buradan gidelim. Çok geç. Vay canına, her şeyi anladım. Burası challenge'ın girişiydi. Artık her birimizin kendi kasası var. Bir de nereye acele ediyorsun, başlamalıyım. Hayır, tavuk pençeleri. İğrenç görünüyorlar. Sakın onları yemem gerektiğini söylemeyin. Ha, bu doğru, hadi bakalım. Bu kadar kalpsiz olduğunuzu bilmiyordum. Ay, az önce tavuk tırnağını yedim. Bu işi çabucak bitirmeliyiz. Buna bakmak bile iğrenç. Kendimi kötü hissediyorum. Korkarım sadece mide yakılmasına yardım edecek. Umarım iyileşir. Ama şimdilik kasamda ne olduğunu göreceğiz. Bu kadar büyük bir pasta görmeyi beklemiyordum. Ne kadar lezzetli olduğunu bilemezsin. Keşke bunu öğrenebilseydim. Ne yapıyorsun tatlım? Pastayı parçalara ayırıyorum. Yani orada çok daha uygun olacak. Belki bana bir dilim verirsin. Bana ne yapmaya çalışıyorsun Vita? Hayır. Hepsini kendim yiyeceğim. Yine de biraz alabilirsin. İşte ben, merhaba. Oh, hayır pastam. Ne yaptın sen Julie? Bu bir kazaydı, üzülme. Kasanın içinde ne olduğuna bir baksan iyi olur. Burada tuhaf bir şişe var. Hiçbir fikrim yok. Bu ne anlama geliyor? Öğrenmek için denemek zorundayım. Umarım bu beni hasta etmez. Vay canına, ne kadar gücüm oldu. Sadece enerjiden bıktım. Sanırım elektrik çarpmasıydı. Vay canına, kendimden böyle bir şey beklemiyordum. Tam şarj. Acilen enerjiyi dışarı atmam gerekiyor. Nereye gidiyorsun Vita? Nereye bakıyorum oraya, sanırım dünya çapında bir yolculuğa çıkacağım. Şimdi bunun için çok gücüm var. Dünyaya dakikalar içinde dolaşabilirim. Burası ne kadar sakin ve sessiz. Bir kokteyl içmeliyiz. Kokteyl mi? Bu harika bir fikir. Ben de tazelenmem iyi olur. Böyle bir koşudan sonra boğazım kurudu. Nasıl da iyi. Tekrar harika hissediyorum kendimi. Bir yolculuğa devam etmeye hazırım. O üzgünüm. Umarım kimse bunu görmemiştir. İçki nereye gitti? Hiçbir şey anlamıyorum. Kızlar işte buradayım. Umarım bensiz sıkılmamışsınızdır. Baygın olduklarını tamamen unutmuşum. Bu benim için iyi. Yürekten eğlenebilirim. Mila, bıyığın sana çok yakıştı.
Asla düşünemezdim bunu. O pasta. Nasıl yaparım onun hakkında acaba? Şimdi kimse onu yememi engelleyemez. Ne kadar lezzetli. Sadece parmaklarını yalarsın. Julie, senin sıran geldi. Bence tavuk pençeleri saç telini mükemmel bir şekilde tamamlıyor. Birkaç tane de ağzına sokacağım. Yapma. Hayır, akümülüm azalıyor. Ne yapıyorsun Vita? Bu çok çirkin. Evet, eğlenme sırası bizde. Sanırım bu tavuk bacaklarını beğendin. Al şunu. Ama ben sadece şaka yapıyordum. Önce kasamı açmaya hazırım. Bu gerçekten limon mu? Kötü haber. Ekşi yemeklerden nefret ederim. Yapabileceğin hiçbir şey yok. Bunu yemen gerekecek. Bol şans. Desteğiniz için teşekkürler. Ay hayır, çok ekşi. Ağzımı zar zor hareket ettirebiliyorum. Hayır, bir daha yemeyeceğim bunu. Bu son kezdi. Hiçbir şey göremiyorum. Ne kadar komiksin Vita. Bunda komik bir şey mi var? Bunu nasıl atlatacağım bilmiyorum. Limonlar çok ekşiler. Ayrıca çok fazla var. Şimdi yüzüm zaten çarptı. Sen kendine benzemiyorsun. Gülmeyi bırak Julie, kasanı aç. Tamam, en önemlisi gergin olma. Vay canına, ne büyük bir popet. Sinirlerimi sakinleştirdiğinde kesinlikle yardım ederdi Vita. Ama neyse ki popet benim. Kendimi biraz rahatlatmaktan hoşlanıyorum. Tanrım, çok rahatlatıcı. Seni tanıyamıyorum Jolie, kendine gel. Ay, bizi hiç duymuyor. Onu rahatsız etmeyelim. Daha iyi bir şey yapalım. Eminim orada ilginç bir şeyler vardır. Vay canına. Bir çeşit sihirli kitap. Çok gizemli görünüyor. İçinde ne olduğunu hayal bile edemiyorum. Bak, bir çeşit geçit açıldı. Dürüst olmak gerekirse beni biraz korkuttu. Gerçek bir göz. O bizi izliyor. Anneciğim, elim. Şimdi beni yakalayacak. Bak ne kadar korkunç. Bu tam olarak öyle. Uzaklaşmalıyız. Nereye gidiyorsun Vita? Beni bekle. Bakmayı kes. Ne ihtiyacın olduğunu biliyorum. Yine Popet çok rahatlatıcı bir şey. Vücudumdaki her hücrenin rahatlığını ve yeniden doğduğunu hissediyorum. Bu eşsiz bir his. Yine ve yine basmak istiyorum. Bu da ne böyle? Popetime kim dokunmaya cesaret edebilir? Hemen çek şu iğrenç elini canavar. Bunu alamayacaksın.
Oh hayır. Popetim yırtıldı. Yapma ya. Tamam, şimdi alacaksın. Her şeyin hesabını vereceksin. Nasıl limon istiyor musun? Bence gözüm bundan pek hoşlanmayacak. Kontrol edelim. Defol. Bir daha seni görmek istemiyorum. Senin yapman gereken de bu. Julia ile uğraşma, tamam mı? Temiz görünüyor. Saklanmaktan bakabilirim. Teşekkür etme. Kitabın tekrar kapanması ne güzel. Yine ilk arama sırası bende. Sanırım bu sefer sonunda lezzetli bir şey bekliyor beni. Ne kadar çok gazoz var. Ben onu çok seviyorum. Bu hoş bir sürpriz. Kapağı çıkarın. Kesinlikle ona ihtiyacım olmayacak. Vay canına, bu gazoz değil, jöle. Vay canına. Ne kadar şanslısın Julie. Biraz deneyebilir miyim?
No.
Tabii ki hayır Vita. Aç gözlü. Hadi ama Vita, üzülme. Hala kendi kasalarımız var. Bu bir soğan. Tüm umutlarım az önce çöktü. Soğandan nefret ediyorum ve onu tatmak istemiyorum. Ne kadar acı. Daha önce hiç daha kötü bir şey yemedim. Şimdi nefesin çok kötü kokuyor. Üzgünüm, benim hatam değildi. Umarım kasanda iyi bir şey vardır. Vay canına, sihirli lamba. <gasps> Muhtemelen cin orada yaşıyor. Çabucak sürt onu. Görünüşe göre işe yaradı. Şimdi cin ortaya çıkacak, inanılmaz. Kim beni uyandırmaya cüret etti? Burası çok güzel. Doğru, yeterli. Gök gürültüsü ve şimşek yok. Korktunuz mu? Sakin olun, sadece şaka yapıyorum. Bu gerçekten cin. Kendim yani. Benden ne istediniz? Düşünmeliyiz. Dilimi aptalca şeylere harcamak istemiyorum. Evet biliyorum, ben de aynı jöle istiyorum. Sadece daha büyük. Bu hiç zor değil. Buyurun. İnanılmaz. İşe yaradı. Cin dileğimi yerine getirdi. Senin kafan uzun, benimkinden çok daha çekici görünüyor. Aynen. Sonuçta birkaç kat daha büyük ve iğrenç kesinlikle daha değil. Nedense bundan şüphem yok. Bir de en azından biraz deneyebilir miyim? Ama sen benimle paylaşmadın. Tamam, yine de vereceğim. Öyle olsun. Al Julie. En sevdiğim tişörtümü mahvettin. Sadece korkunç. Onu kurtaramam artık. Bir dahaki sefere arkadaşınla paylaşırsın. Öyle mi? Şimdi sen de göreceksin ben Cin'e ne dilek dileyeceğim. Bakalım bu konuda ne düşünüyorsun? Seni dinliyorum Julie. Yeni bir kıyafete ihtiyacım var. Bunu bir mahvetti. Çok kolay. Buyur.
<gasps> Tanrım, ben çok güzelim. Teşekkürler. Bu elbiseyi ve tacı çok sevdim. Buyurun, rica ederim. Ne kıyafet, vay canına. Bu kesinlikle bir şişe jöleden çok daha havalı. Bir dileğim daha var. O zaman benim de. Lambayı bana ver, o benim. Onu kasadan çıkardım. Ne olmuş yani? Cin yine dileğimi yerine getirdi. Tamam, buna mı son verme zamanı? Yeter. Ama bu koku beni hasta ediyor. Sonunda Cin'in yardımını kullanabilirim. Çabuk buraya gel, sana ihtiyacım var. Seni dinliyorum Mila. Hello. Şimdi. Neler oluyor? Mila lambayı aldı. Kendi isteğimle acele etmeliyim. Lambayı bize geri ver. Dileğin yerine geldi. Hayatım, onları kurbağaya dönüştürdüm. Süper, çok teşekkürler. Vay canına, dolabın içinde ne var? Sanırım Julia bizden bir şeyler saklıyor. Hadi tam olarak ne olduğunu öğrenelim.
Come on!
Vay canına. İlginç. Bu kutular ne böyle? Hayır, açmayın. Kötü olacak. Şimdi hepimizi challenge bekliyor. Aynen, bu challenge. Kasada beni neyin beklediğine ilk ben bakacağım. Çünkü benimkinin sevimli bir emoji çizilmiş. Kesinlikle içeride havalı bir şey olduğunu anlamına geliyor. Harika, bu bir popit. Onlarla çok eğlenebilirsin. Gerçekten harika. Ama bu popit'te açıkça yanlış bir şey var. Nedense düğmelere hiç basılmıyor. Ayrıca çok garip kokuyor. Belki de lezzetlidir. Nasıl peki? Çok lezzetli. Bunlar jelibon popit. Çok sevindim. Popit'le oynamak tabii çok eğlenceli de ama marmelat yemekten daha iyi bir şey olamaz. Bu çok havalı. Evet, tartışamaz. Ne kadar şanslıyım. Belki paylaşırsın, en azından denememize izin ver. Hayır, kendi kasalarınız var. O zaman ne bulacağımı hemen öğrenmeliyim. Orada ne var? Garip solucanlara benziyor. Aa, bunlar onlar zaten. Korkunç. Vay canına. Aa, bu ne? Sen ne yaptın? Artık bu solucanlar içindeyim. Endişelenme, bunu hemen düzelteceğim.
Yine de bir solucan kaldı. Ve Vivian onunla bir erkeğe benziyor. <laughs> Endişelenme. Her şeyi temizleyeceğim. Yardım edin yeter, yalvarıyorum. İşte bu kadar. Her şey hazır. Solucanlar yakalandı. Ama şimdi Vivian'ın dudakları köfteye benziyor. Bir arkadaşına gülmek çok çirkin. Bunun bir daha olmaması için Julia solucanları denemesi gerekiyor. Ne yaptın sen? Bu çok iğrenç. Iy, derhal ağzımdan çıkın. Julia, sadece senin kasan kaldı. Söyleme, aç hemen onu. Eğer lezzetli bir şey olduysa artık iğrenç de kasanda sihirli bir şey olacak demektir. Ne olacağını merak ediyorum. Kızlar, beni duyuyor musunuz? Sanırım iksir sihirliydi. Vay canına, Julia artık çok küçük. Ne kadar tatlısın. Koşuyor. Zıplıyor. Popit üzerinde atlıyor. Harika. Katılıyorum. Küçük olmak harikadır. Ne kadar tatlı bir kız. Sana dokunmak istiyorum. Ey, ben senin hayvanat bahçesindeki hayvan değilim. Kendine ne izin veriyorsun? Görürsün sen şimdi. Şimdi solucanla savaşacaksın. Anlaşıldı mı?
Fight!
Ben onu boğarım ya. Gel buraya. Julia gerçekten kazanıyor. Süper. Bu solucanla çabucak başa çıkabilirim. O benim için sorun değil. Şimdi görür o. Evet, senin tarafındaydık Julia. Aferin.
Yeah! Cool!
Bu sefer önce kasayı ben açıyorum. Garip. Elimle çiğ ete benziyor. Hayır, o işte. Üzgünüm ama onu yiyemem. Çok iğrenç. Hayır, mecbursun. Challenge'ın kuralları böyle. Tamam. Siz olmasaydınız o parçayı atardım.
No!
İğrenç. Bunu yemeyeceğim. Dur sana. Bu challenge'ın kuralları. Ne veriyorlarsa yemeliyiz. Olamaz ya. Vay canına. Bunu yapabileceğimi hiç düşünmemiştim. Pekala, bu pisliği deneme zamanı.
Tam düşündüğüm gibi tadı iğrenç. Kasaları açma sırası sizde. Hadi açın. Ben açıyorum. Kasada sihirli bir şey beni bekliyor. Tam olarak ne var acaba? Sanki bir sihirli değnek gibi. Ama bunu hiç kullanmadım ki. Sihir bile bilmiyorum. Ah, ama değneğin kesinlikle çalışıyor. Sıcak. Garip. Değnek nasıl çalışıyorsun? Vay canına. Bu çok tehlikeli. Onu bırakmalıyız. Bu arada ben kasamı açacağım. Vay canına. Bu benim en sevdiğim Baskin Robbins dondurması. Süper. Bir kova dolusu bizim için de yeterli. Daha neler? Siz de yapabilirim. Özellikle de dondurmayı çok severim. Peki onu nasıl yiyeceksin?
What?
Sadece güzel bir kaşığı kırdın. Bu sizi ilgilendirmez. Dahası yedek kaşık da var. Vay canına bakın. Şimdi bu bir buzlu şeker gibi. En azından bir yalayalım. Hayır, benimki yeterli değil. Vivian donmuşa benziyor. O artık bir buz gibi. Aynen. Ne yapacağız? Tabii ya. Benim değneğim yardımcı olacak. Yardım etmiyor galiba. Ah, buradayım. Yine de geri dönebildim. Sonsuza kadar buz gibi kalacağımı sandım. Bir şey yanıyor gibi. Yanıyor mu? Tabii saçlarım. Yanacağım böyle. Henüz yanma. Ateşte et pişirmek istiyorum. Harika, şimdi lezzetli olacak. Enfes. Çok sulu oldu. Harika. Bu sefer kesinlikle lezzetli bir şeyim var. Vay be. Bu Snickers tadında milkshake. Ben buna bayılırım. Ama bu hiç dökülmüyor. Garip. Belki de kapağı açmadığın için. Tabii ya, ne kadar da dikkatsizim. Yardım için teşekkürler. En azından bana da bir yudum ver, yalvarıyorum. Tabii. Rüyanda görürsün ancak. Burada zaten çok az kokteyl var. Bunu paylaşacağımı mı düşündün? Aç gözlü. Bunun için sana ders vermem gerekiyor. Nasıl yapacağımı bile biliyorum. Arkadaşlarına nasıl açgözlü davranacağını bileceksin. Bu çok zalimce. Utanmıyor musun? Ama şimdi Julia'nın kendisi Snickers tadında. Sonra da kavga ederken kasamı çabucak açacağım. Oh hayır, balıktan nefret ediyorum. Ve böyle büyük bir parça yemem gerekecek. Bunu yapmayacağım. Kurallara göre herkes yemeli diye kendin söylemiştim. O yüzden ye. Tamam, deneyeceğim.
Yapamam. Bu benim gücümün ötesinde.
No!
Ama yapmalısın. Sen güçlüsün. Bu yüzden başaracaksın. Tamam. Zaten bir çıkış yolum yok. Aa, iğrenç. Ama çabuk ve neredeyse hiç kötü değildi. Ay, iğrenç. Vivian, geriye sadece sen kaldın. Çabuk kasanı aç. Garip. Burada sadece bir tane Skittles şekerim var. Gene de sihirli bir şeye sahip olacağımı düşünmüştüm. Gerçekten çok garip. Ama bu bir şeker olsa bile yine de lezzetli olmalı.
Okay.
Vay canına. Görünüşe göre bu herkesin bahsettiği Skittles kızarlığı. Şimdi her tarafım şekerle kaplı. Süper. Onları kendimden yiyebilirim. Ben de yiyebilir miyim? Ben de sonsuz sayıda şeker istiyorum.
Oh, really?
Emma, belki sen de denemek istersin. Hayır, sivilcelerinizi yemeyeceğim. Kasanın kapısında gülen bir surat var. Bu bir işaret. Beni bekleyen lezzetli bir şey var. Sonunda lezzetli bir şey yiyorum. Nutella'ya bayılırım. Vay canına, ona herkes bayılır. Aynen, çünkü Nutella çok lezzetlidir. Affedersiniz. Yine de bu kapaktan harika bir şapka çıkar. Ama şimdi başka bir şeyden bahsediyoruz. Çikolatayı çabucak denemek istiyorum. Lütfen ben de deneyeyim. Çok lezzetli, lütfen. Git buradan. Yemek yememe engel olma. Oh, buna da sağ ol.
Awesome!
Bu çok lezzetli. Duramıyorum. Yüzünü görmeliydin. Sanki çikolata yemedin de başka bir şeymiş gibi. Ne fark eder ki, ama çok lezzetli. Of, sanırım kolum kavanozda sıkıştı. Çıkarmama yardım edin. Sanırım yardım edebilirim. Sadece daha sert çek. Düşüyorum, yardım edin. Düş düş. Biz de Nutella yiyeceğiz. Tabii, harika bir fikir. Şimdi hiç çikolatam kalmadı. Gerçi biraz var. Kolumda ve yüzümde de. Süper. Şimdi ben kasamı açacağım. Beni ne beklediğini öğrenelim. Kokuşmuş bir şey gibi. Hayır, peynir olmasın. Hadi ama neyi zırlıyorsun? Balığı çabucak yedin. Peynirle de çabuk başa çıkarsın. İstemiyorum, kokuyor. O zaman sana yardım edeyim. Ay, iğrenç. Yine de bu pisliği yemeye zorladınız beni.
No!
Bunu biz yapmadık. Kurallar böyle.
Şimdi beni bekleyen sihirli şeyin ne olduğunu öğrenebiliriz. O sanırım eve gitmemiz gerekiyor.